İcabında bin düşmana bedeliz.
Amerika höt dese
Alıp başımızı gitmeyiz.
Oldu lan?
Şu apartmana yeni taşınan, bir numaraya taşınan yeni genci gördün mü?
Gördüm.
Ya o şu aranan çocuk değil mi?
O o ben apartmana adım attığı anda tanıdım onu.
Naci, polise haber vermek lazım.
Niye haber vermedi?
Naci, bak herkesten saklıyordum ama senden saklayacak değilim, arkadaşımsın. Ben kalpazanım. Yani böyle sahte falan para basıyorum. E, anlıyorsun değil mi? Şimdi polis molis gazeteciler işin içine girerse ne mal olduğum ortaya çıkar.
Anladım anladım da aynı dert benim de başımda oğlum. Yani ben de vergi kaçakçısıyım. Vallahi yani bak hazır kendimizi unutturmuşken şimdi ortalık karışır, ucu bize dokunur. En iyisi biz sesimizi çıkarmayalım. Vallahi.
Merhaba Naci abi.
Ne oldu lan?
Hasan da buradaymış.
Buyur Nuri abi.
Yok ben buyurmayacağım. Ben size şey soracaktım. Şu bir numaraya yeni taşınan çocuğu gördünüz mü?
Gördük.
Ya o çocuk şu aranan çocuk değil mi?
Oo.
Niye polis arayıp haber vermiyorsunuz abi?
Oğlum vergi yüzünden benim başım dertte.
Benim de mesleğim sakat.
Sen niye haber vermedin peki polise?
Şey yani ben sizden saklayacak değilim. Ben uyuşturucu işindeyim abi. Polis molis sakat bunlar benim için.
Ne oldu Bahtiyar?
Ya ne oldusu var mı? Şu bir numaraya taşınan genç sevgilisinin kafasını kesen oğlan değil mi?
Evet.
Şikayet etsenize.
Sen niye etmiyorsun?
Ya ben şikayet edemem. Ben korsan C D ve kitap işindeyim. Ben pek sıcak bakamam ben bu işe.
Şu bir numaraya taşınan adam sevgilisinin kafasını kesen çocuk değil mi? Evet. E niye polis haber vermiyorsunuz ya?
Sen niye haber vermiyorsun?
Ben fuhuş işindeyim kardeşim. Beyaz kadın ticaretiyle uğraşıyorum.
Bir kapıcımız eksikti, o da geldi.
Şu bir numaraya taşınan çocuk.
Oh, oh, oh.
Niye şikayet etmiyorsunuz?
Sen niye şikayet etmiyorsun?
Ya ben kanımı öldürmüşüm, cinayet işlemişim. Polise gidebilir miyim?
O zaman yapacak bir şey yok beyler.
Haklısın kardeşim. Bizim gibilerin yaşadığı böyle bir şehirde böyle bir insan değil yüz doksan yedi gün, yüz doksan yedi sene saklanabilir.
Doğru söylüyorsun. Doğru.
Ben bir şey görmedim.
Ben de.
Vallahi ben de
Ben hiçbir şey görmedim.
Ben de görmedim, ben de görmedim.
Katil zanlısı C G yüz doksan yedi gün boyunca İstanbul'da bir evde saklandı.